Tamam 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 oldu abi. Hadi, hadi, hadi bak. Onlar da aynı.
Yalova Valiliği himayesinde Gençlik Spor ve İl Müdürlüğü komitesinde yirmi üç yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihlerinde
Belediye Başkanım, protokolün kıymetli temsilcileri, değerli gençler, değerli katılımcılar. Sayın Valimizin liderliğinde, önderliğinde bu senede e, Doğa Sporları Festivali'nin ikincisini gerçekleştiriyoruz. Amacımız sporu alana yaymak, sporu herkese tanıtmak ve sporla tanıştırmak. Birinci amacımız bu. İkinci amacımız da Yalova'mızı, ilimizi, ilçemizi, e, ülkemize tanıtmak, dışarıya tanıtmak. Böyle bir organizasyon planladık. Çok şükür e, bugüne geldik. Bu anlamda emeği geçen, bizlere desteğini hiçbir zaman esirgemeyen başta Sayın Valimiz olmak üzere belediye başkanlarımıza, kurum çalışanlarımıza, kurum müdürlerimize gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten kapsamlı bir program planladık. Ee, çok güzel anlar olacak. Spor dolu bir zaman olacak. Üç gün dolu dolu sporla eğleneceğiz ve yarışacağız. Hoş geldiniz. Festivalimiz hayırlı olsun.
Sayın Kaymakamım, değerli protokol üyeleri, değerli katılımcılar ve sevgili gençler. Altınova'mızda bu yıl ikincisi gerçekleştirdiğimiz Doğa Sporları Festivali'nde sizleri ağırlamaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Yalova Valiliğimizin himayelerinde, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzün koordinasyonunda birçok kamu kurumumuzun katkısıyla düzenlenen bu anlamlı organizasyona ev sahipliği yapıyor olmak bizler için çok kıymetli. Altınova doğasıyla, deniziyle, tarihiyle ve insanıyla sadece yaşamak için değil, aynı zamanda sporla, sanatla ve kültürle buluşmak için eşsiz bir yer. Bu festival hem gençlerimizi spora teşvik ediyor hem de toplumumuzun her kesimini doğa ile iç içe sağlıklı ve aktif bir yaşama yönlendiriyor. Ulusal Açık Su Yüzme Yarışı gibi önemli bir organizasyonu bu yıl ilçemizde gerçekleştirmekten onur duyuyoruz. Katılım gösteren tüm, tüm sporcularımıza da başarılar diliyorum. Aynı zamanda kültür ve sanatla da zenginleşen bu programın herkes için unutulmaz bir deneyim olmasını da temenni ediyorum.
Başta Sayın Valimize, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüze, emeği geçen tüm paydaş kurumlarımıza ve bu güzel festivale katkı sunan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Altınova'mızda sporun, sanatın ve doğanın bir araya geldiği nice festivallerde buluşmak dileğiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, çok kıymetli il müdürlerimiz, kıymetli gençler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu sene Doğa Sporları ve Gençlik Festivali'nin ikincisini gerçekleştiriyoruz. Geçen sene yapmış olduğumuz festivalin üzerine koyarak, çeşitlendirerek bu sene daha güzelini, daha mükemmelini inşallah yapacağız. Tabii bu yapmış olduğumuz çalışmadaki temel amacımız, arkadaşlarımızın da söylediği gibi gençlerimizi doğa sporlarıyla tanıştırmak, sporun bir hayat biçimi haline gelmesini sağlamak, çevre bilincini geliştirmek ve ilimizi çevredeki illerimize, Türkiye'ye tanıtmak amacıyla yola çıkmış olduğumuz bu festival çalışmasında inşallah her sene burada bu festivali gerçekleştirmek istiyoruz. Özellikle ben ekibimize, Gençlik Spor İl Müdürümüze, kıymetli ekibine, özverili çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Altınova Belediye Başkanımız bu sahanın hazırlanmasında çok büyük emeği var, katkısı var. Ona çok teşekkür ediyorum. Bütün organizasyonun yapılmasında bize çok büyük destek oldular. Bunun dışında Yalova Belediye'mize, İl Özel İdaremize bu organizasyonun tanıtımında, e, altyapısının oluşturulmasında bütün kurum ve kuruluşlarımıza, özellikle sahil güvenliğimize, bize destek veren bütün S T K'larımıza çok teşekkür ediyorum. Ben buradan şunu söylemek istiyorum. Gerçekten e, Yalova hem turizmiyle hem doğasıyla bölgenin bir cenneti. Her yaptığımız etkinlikte de bunun altını çizmek istiyoruz. Ben ilk göreve geldiğimde Yalova'da hiç mavi bayrak yoktu. Şimdi baktığımızda Kaytazdere Belediye'mizin bu sene, bir geçen sene almıştı mavi bayrağını. Bu sene bir tane daha ekledi. İki tane mavi bayraklı plajı oldu. Bu sene İhlas Armutlu, Armutlu'da İhlas tesislerinin mavi bayrak başvurusu kabul edildi. Bu sene üçüncüsü geldi. Biz Kocadere plajıyla ilgili özel idare olarak plaj düzenlemesi yaptığımız alanda mavi bayrak başvurusunda bulunduk. O da kabul edildi. Kocadere'deki Maviş e, turizm işletmesi de aynı şekilde mavi bayrak almaya hak kazandı. Dolayısıyla beş tane sahilimize şu an mavi bayrak dalgalandırmaya Yalova hak kazanmış oldu. O açıdan ben özellikle belediyelerimizi, yerel yöneticilerimizi, turizm işletmelerini tebrik ediyorum. İnşallah biraz önce başkanımızla da konuştuk. Bu Altınova Hersek Plajı da gerçekten mavi bayrak alabilecek kalitede suyu olan çok nitelikli güzel bir yer. İnşallah başkanımız arıtma tesisini ileri biyolojik arıtmaya geçirirse burada da mavi bayrağı dalgalandıracak duruma geleceğiz. Ben özellikle gençlerimizi bu kampımıza katılmalarından dolayı tebrik ediyorum. Akşam çok güzel etkinlikler var. Özellikle işte e, kamp ateşi yakılıyor, sinema gösterimi var, yıldızları izleme var, işte bisiklet turu var, e, trekkingler var. Yani bir sürü etkinliğin planlandığı inanılmaz bir e, zenginlikte güzel bir festival oldu. Dolayısıyla ben bu festivalin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Biraz sonra yüzücülerimize de start vereceğiz. Değişik yaş gruplarından e, yüzücülerimiz de yarışlarını yapacak. Onlara da başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sayın Valim, böyle başlayabilirsiniz.
Ha, orada izliyorlar.
Ateş burada yanıyor.
Süper. Oraya geçelim mi yoksa böyle dolanıp mı gidelim?
İsterseniz buradan geçelim Sayın Valim.
Nereden geliyorsunuz? Aa, öyle mi? Nerede? Büyüklerden peki. Öyle mi? <laughs> Tamam. Kızlarınız herhalde. Merhabalar, hoş geldiniz. Çocuklar böyle şeyleri çok severler zaten kampı. Evet, ne güzel. Hoş geldiniz. Hadi iyi eğlenceler. Ama başka şeyler de var burada. Yıldızları izleme gösterimi var. Merak ediyor musunuz onu da? Değil mi? O da çok güzel. Bisiklet turlarımız var. Bisikletlerinizi getirdiniz mi? Yok. Ha, bir dahaki sefere. Aynen, bisikletlerinizi de getirin. Evet. Ama yüzme için çok güzel bir yer burası gerçekten. Evet, çay var. Ama ama yanmayalım. Peki iyi eğlenceler size. Hadi görüşürüz. Ay gözlerim.